Herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Mavişehir'de Sağtur plajına 200 metre mesafede, köşe konumda 200 metrekare arsa üstünde 3+1 devasa büyüklükte çift teraslı, yerden ısıtmalı, akıllı sistem, merkezi sistem, klima sistemli sıfır çok güzel bir evimizin tanıtımına geldik. Eve bakar mısınız? Şiir gibi ve bahsettiğim gibi devasa büyüklükte 3+1 olmasına aldanmayın. Odalarımız kocaman. Artı köşe konumdayız. Önümüzde park, hiçbir şekilde inşaat gelmeyecek ve manzaranız da hiçbir şekilde kapanmayacak. Fiyatımız 19 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı. Çarşıya, pazara, kurumsal marketlere çok yakın bir konumda. En önemlisi de şu manzaranız otopark alanınızdan bile dediğim gibi hiçbir zaman kapanmayacak. Köşe konumda şerefiyeli, fiyatı tekrar ifade edeyim 19 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlığımız mevcut. Artı mantıklı bir takas teklifi gelirse onu da mal sahibine iletiriz. Gel bakalım Toprak. Şimdi iki tane evimize giren yaya giriş kapımız mevcut. Bir tanesi burada, bir tanesi de arka tarafta. Şöyle geldiğin zaman koş biraz, koş koş. Geldiğin zaman o da size detaylı gösterecek de yavaş yavaş geliyor. <laughs> Detaylı baktığımız zaman hemen burada bir yüzme havuzumuz var. 21 metrekare tekabül eden ve havuzunuzdan bile güzel bir deniz manzarasına burada hakim olabilirsiniz. Yer seramiklerimiz şöyle bakıldığı zaman kaymaz seramik olarak yapılmış. Hemen şurada bir duş alanımız mevcut. Binamızın dış cephesi ısı ve ses yalıtımlı dekoratif sıva ile yapılmış. Orta kısma baktığın zaman şu bel kısımları da gerçek patlatma taş işçiliği, elektrikli panjuru her şey de mevcut. Şurada ufak bir peyzaj çalışması yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Limon ağaçlarımız var, limon çamlarımız var. Artı öteki giriş kapımız da burası, binamızın da iskanı mevcut. Genel giriş kapısı da burası. Kapımızın sundurma kısmına güneş kırıcıları yapılmış. Şöyle etrafına da yuvarlak saksılık şeklinde dekoratif limon çamları yapılmış. Yani bunları çok güzel budamışlar. Kar topu gibi olmuş değil mi? Gel bakalım Toprak. Şöyle bir dönelim evin etrafından, ondan sonra içeri geçişimizi yaparız. Ferah, rahat, havadar bir konumdayız. Hemen havuzunuzun sol yanı başında da bir peyzaj çalışması yapılmış. Burada meyve ağaçlarımız dikilmiş. Çok güzel bir ev. Gerçekten takdire şayan. Hani ne diyoruz? Deniz tam karşınızda değil. Deniz her zaman hayatınızın burada tam merkezinde olacak. Havuzdan bile bahsettiğim gibi güzel bir deniz manzarası mevcut. Artık korkuluklara da yarın bir gün burada ne güzel yazın keyif ederken, yüzerken cam detayı yapmışlar. Buradan bile iyi kötü denizi görebileceksiniz. Bölge gerçekten kaliteli, güzel bir bölge. Denize dediğim gibi 200 metre Sağtur plajı dibinizde. Ev zaten şahane. Hadi gel bakalım içeri geçelim. Bahsettiğim gibi yerden ısıtması var. Akıllı sistemli, çift teraslı, merkezi sistem, klima sistemli. Şöyle içeri geçelim. Gayet kaliteli, güzel de bir şöyle kabartma desenli bir çelik kapımız da mevcut. İçeri giriyoruz. Gel bismillah dedik, içeri girdik.
Sağ tarafımızda hemen şöyle çok güzel bir vestiyer alanımız mevcut, oturak olarak yapılmış. Ceketlerinizi, kıyafetlerinizi koyabileceğiniz alanımızda böyle doğramalarımız çok kaliteli. Sol tarafta hemen bir tuvalet kullanım alanımız mevcut. Çamaşır makinesinin geleceği alan, gömme rezervuarımız burada. Ahşap görünümlü banyo lavabo takımımız. Armatürlerimiz de ECA marka olarak yapılmış. Seramikleri güzel seçmişler. Doğramalarımız da gayet kaliteli. Salon ve açık mutfak. Ne kadar kullanışlı değil mi? İnsan bu taraflara böyle gelince biraz ufku değişiyor değil mi Toprak? Toprak zaten çıkarmıyor öne buralardan. Klimamızın geleceği alan. Hemen kamera sistemi buraya takılmış. Televizyonumuzun geleceği alan da bu kısımda. Mutfak alanı kocaman. Evin takribi kullanım alanı 180 metre net, 250 metrekare brüt olarak kullanılmakta. Standart üstü bir buzdolabımızın geleceği alan. Davlumbaz, elektrikli ocak, bulaşık makinesi, mikrodalga fırın ve normal fırınımızın da geleceği alanlarımız burası olarak konumlandırılmış. H yüksekliğimiz gayet güzel. H yüksekliği nedir? Tavan yüksekliğidir. Ortaya güzel bir avize yapılmış. LED havuzlarımız dönülmüş. Onlar takılmış. Gömme spotlarımız da mevcut. Boyası, badanası gayet de kaliteli. Yani şurada mutfakta iş yaparken, bulaşık yıkarken, sunum yaparken bile kafanızı şöyle sola çevirdiğiniz zaman manzara direkt karşınızda olacak. Mükemmel bir ev. Yerler 60'a 120 seramik olarak yapılmış. Dediğim gibi alttan ısıtması mevcut. Fiyatı 19 milyon 750 bin Türk lirası pazarlıklı. Mantıklı da bir takas teklifiniz olursa bunu da mal sahibine iletiriz. Şimdi L şeklinde kocaman bir mutfak tezgah alanımız mevcut. Çimstone olarak yapılmış. Ara malzemelerimiz de çimstone seçilmiş. Küçük ev aletleriniz için bolca priz detayımız da mevcut. Burada yani yemek yapmak, ne bileyim bulaşık yıkamak bile ayrı bir keyifli olur yani. <laughs> Değil mi Toprak? Evet abi, her şey evet. Salondan da direkt havuzun alanına açılan şöyle veranda kısmına bir camımız mevcut. O da karartma sistemli. Manzara zaten muazzam güzellikte, ne güzel arada kalıyoruz. Köşe konumdayız. 200 metre arsamız var. İskanımız da mevcut. Manzaramız da muazzam güzellikte. Gel bakalım. Yani doğramaları falan menteşler gayet kaliteli. Tavana bile çok güzel spot yapmışlar. Şimdi yukarı çıkalım. Işıkları da açalım. Yerlerimiz galaksi sim olarak yapılmış, merdiven basamaklarımız, küpeştelerimiz, antresit renk tonları. Yukarı doğru çıkıyoruz ve basamaklarımız da gayet geniş. Üst kata geldik. Gel hemen genel banyo tuvalet alanına geçelim. Şurayı zaten sen göstereceksin. Çok kaliteli bir lavabo alanımız mevcut. Duvardan duvara duşakabinimiz yapılmış. Karolaj detaylı ankastre sistem olarak duş sistemimiz. Nişimiz de var. Hepsi dediğim gibi ECA marka. Gömme rezervuarımız Vitra marka. Hemen lavabo takımı gayet çok güzel. Havlularınızı, işte kullanmanız diğer eşyaları koyabileceğiniz işte diş fırçası, diş macunu, osu busu hemen buraya gelecek. İlk odamıza geçelim. Arka taraftaki arka cepheye bakacağım ama balkon alanından bile manzaraya hakim olacaksınız. Kaplama mı? Evet, duvar kağıdı yapmışlar. Gece lambası vasfında kullanabileceğiniz burada duvarlarımızın aplikleri de mevcut. Yani bunları görüldüğü üzere yatak buraya gelecek. Klima karşınızda, televizyon orada, dolap burada. Yerler falan, seramikler gayet güzel yani. Gel bakalım.
Serinleme balkon alanımız gayet de büyük. Yani şu manzara, bölge zaten çok güzel. Ferah bir konumda. Zaten biz ılıman bir iklime sahibiz. Şu mevsimde bile hani görüyorsunuz tişörtlerle size sunumlar yapıyoruz. Denize giren burada misafirlerimiz de var. Eski siteler de mevcut, daireler de mevcut. Yeni yapılan villalar da var. Bahsettiğim gibi ön tarafımız yeşil alan, inşaat gelmeyecek. Otopark alanı şurası olarak düşünülmüş. Geniş veranda alanları. Şu kısma da isterseniz çok güzel bir kamera alanı yakışacaktır. Hatta ufak da bir kod verirseniz yani yerden yüksekliği şöyle bir 10 santim 20 santim denizi daha net bir şekilde görebilirsiniz. Fiyatımız 19 milyon 750 bin Türk lirası, pazarlığı var. Bu da bu katta bulunan ikinci yatak odamız. Şöyle gayet güzel. Yatağınızın geleceği alan burası. Kaplamalar. Ortada avizemiz. Tavanımız zaten yüksek. Merkezi sistem, klima sistemi, televizyon karşınızda, dolap burada. Alt kısmı sabit. Üst kısımda vazita sistemde açılabilir bir cam alanımız. Artı bir de burada kare şeklinde geniş bir cam alanımız da mevcut. Burada şöyle de manzaraya bakın. Yatağı da öyle güzel yere yerleştirmişlerken direkt burada gözünüzü açtığınız zaman küçük camdan olsa bile ki her yerden görüyor. Yani bir farklı oluyor yani burada gözünüzü denize açmak, doğaya açmak. Ev dediğim gibi triplex. Yukarı devam edelim. Yukarıda çift teras, banyo, tuvalet artı bir yatak odamız mevcut. Önce teras alanına geçelim. Yani bunu da terasları da kapatırsanız 5 artı 1 olur. Hadi burayı kapattık diyelim, 4 artı 1 bir yeri kapattık. <laughs> Oda olarak da kullanabilirsiniz. Şu tarafa baktığınız zaman Altınkum'a aşağı yukarı kaç kilometre? 3-5 kilometre var mı? Yani 5 kilometre gibi mesafemiz var. Etrafı görüyorsunuz zaten komple villa yapılaşmaları. Buradan bile manzaranız mevcut. Göster, ben kaçayım sen. Göster. Ev triplex, arsası 200 metre. Burada imar oranı yüksek, devasa kullanım alanına sahip. Dış cephesi, iç cephesi kar gibi gayet bembeyaz. İleride yarın bir gün burayı kapattınız. Cam balkonla veya başka bir şeyle. Hemen burada işte mutfak yapmak isterseniz bir mini mutfak. Giderimiz de yapılmış. Gördüğünüz gibi burada. Başka şekilde değerlendirebilirsiniz. Geçelim içeriye. Şöyle bir sol yaptık. Bu katta bulunan banyo, tuvalet alanı. Çamaşır kurutma makinesi ve çamaşır makinemizin geleceği alan. Bu kısımda zaten dedik yerden ısıtmalı. 90'a 90'ın biraz daha geniş bir duş alanımız ankastre olarak yapılmış, niş yapılmış. Seramikler gayet güzel seçilmiş. Gömme rezervuarımız. Gömme rezervuarın içi de Mitra marka. Bu ne marka? Bu da yazmıyor. Neyse göremedik. Bu da kaliteli bir şeydir. Banyo lavabo takımımız da burası olarak konumlandırılmış. Son yatak odamıza geçelim. Burada da dediğim gibi sabah mis gibi denize uyanacaksınız. Duvar kısımlarımız yatak başlı olan yerler kaplama olarak yapılmış. Hemen gece lambası için apliklerimiz de mevcut. Tavanımızın spotları da var. Şuradaki köşedekiler gömme olarak yapılmış. Klima buraya gelecek, televizyon buraya. Köşe konumdayız. Ev gerçekten şahane. Fiyatı da uygun. 19 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlığı mevcut. Geldik bu odamızın deniz alanına. Yani manzaranızın kapanma gibi ihtimali yok. Yok yok yani. <laughs> Köşe dediğim gibi köşe konumdayız. Önümüzde park, yeşil alan.
Hemen bu plaja, yani biz 200 dedik ama daha yakın bir konumdayız. Sağ tur plajı burası. Mevki olarak güzel bir yerde. Sağ tarafa da baktığınız zaman kafeler, restoranlar, onlar da burada mevcut. Fiyatımız 19 milyon 750. Didim Mavişehir'deyiz. Evimiz gerçekten çok güzel. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Şöyle buranın ambiyansına kapıldık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayallerinize bir adımda bizimle ulaşmak dileğiyle. Hoşçakalın.